Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Kıvamı durdukça 2-3 günde daha da güzelleşen Nutellalı borcam pastası tarifini sizinle paylaşmak istedim. O kadar yumuşacık ki bu ilk gün yaptığımdaydı. Hemen tarifini sizinle paylaşmak istedim. O zaman gelin beraber yapalım. Bunun için gerekli malzemeler: 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şekeri, güzelce mikserle çırpmak lazım. En az 7-8 dakika çırparsanız daha da güzelleşiyor. Yumurtalar 2-3 katı köpürmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi bembeyaz hale gelecek. Ardından 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı da sıvı yağ yavaş yavaştan ekleyip bu sefer de mikserin derecesini orta dereceye getirdim. Köpükler, yumurta köpükleri sönmemesi için. Ardından yarım çay bardağı kakao, yani bir paket 25 gram kakao ekledik. 1,5 paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekleyip elenmiş 1,5 su bardağı unu da ekledik. Ardından mikserle 2-3 dakika orta derecede karıştırdım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde oluyor. Yumurtaları söndürmemeye çalıştım. Ardından bir spatula yardımı ile yukarıdan aşağı olacak şekilde aynı yerden karıştırdım. 2-3 kere. Dibine çoğunlukla un çöküyor. Ardından en büyük borcamı yağlayıp kek karışımımı üzerine döktüm. Ve 2-3 kere zemine vurdum. Havası varsa çıksın diye. 170 derecede altı üstü kızarana kadar kapağını hiç açmadan 20 dakika civarında pişirdim. 20-30 dakikada olabilir. O sırada 2 paket krem şantiyi, 1 su bardağı krem şanti sütle köpürtürdüm.
En az 8 dakika çırptım ve 7 yemek kaşığı Nutella ekledim. Bu sırada nefis yemekler tarifinden almıştım bu tarifi. Üzeri içinde Nutella karışmamış tarafından bir büyük yemek kaşığı krem şanti aldım. Üzerini süslemek için. Ardından hazır olan kremamı buzdolabında kıvam alacak şekilde tuttum. Kek pişerken bu sefer de şerbeti için 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı kakao ve 1 su bardağı süt ekledim. Güzelce çırptım. İlk sıcağı çıkan keki de fırından aldıktan sonra en az 5-10 dakika bekledikten sonra üzerine güzelce ekleyebilirsiniz. Bakın kekim hazır oldu. Kürdanla test yapıyorum. Ben de tam 30 dakikada 175 derece fırında pişti. Ardından kürdanla delikler açtım ki kekin sosu içine girsin diye. Hemencecik kek sosu hemen yutuyor diyebilirim. Ardından bir paket kremayı bu sırada koyu krema almanız daha güzel oluyor. İlk fokurdaması çıktıktan sonra 80 gram bitter çikolata veya da istediğiniz sütlü çikolatayı da kullanabilirsiniz. Ocaktan alıp güzelce karıştırdım. Aynı kıvam alana kadar. Bu prosedür 2-3 dakika sürüyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ganaj elde ediyorsunuz. Ben bu pastayı yaparken sabrım yetmediği için hemen yemeye başladım. Ama dinlendirirseniz daha da güzelleşiyor. Ardından buzdolabında tuttuğum krem şantili Nutellalı kremayı kekin, şerbeti çekmiş kekin üzerine güzelce spatula ile düzleştirdim.
Ve yine 2-3 saat buzdolabında beklemesi lazım. Ve benim muhtemelen çikolatam sıcaktı. Bu şekilde <laughs> birazcık kötü oldu diyebilirim. Üzeri süslemesi. Ama lezzeti çok güzeldi. Muhteşemdi. Siz de 2-3 saat sonra üzerine çikolatayı sürün derim. Bu ilk gün kestiğim haliydi. Mesela geceden yapıp kremasını üzerine sürüp ertesi günü de çikolatasını sürseniz daha da güzelleşiyor. Gördüğünüz gibi bakın kalıp gibi oldu. Bu ertesi günkü kekim. Harikaydı, lezzeti muhteşemdi. Size de tavsiye ediyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Yaparsanız fotoğraflarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.